E, evet arkadaşlar, şimdi ise şimdi ise ahır kuruyoruz. Burada hemen burada inşaata geliyoruz. Burada binalara binalar var, garajlarımız, garajı hep bu bu bölümde ise şeylerimiz var, garajlarımız arkadaşlar. Heh. Lan böyle daha iyiymiş ya. Tüh. Her neyse. Aman diyeyim satmayak da. Aman. He, şimdi burada ise hayvanlar hayvanların bölümü var. Burada e, çok set diyor. Aa, bu ro robotlu herhalde. Benim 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 bildiğim kadarıyla robotluydu ya. Sana biz bunu hangi şöyle bir şey mi yapsak? Tamam, biz bunu bir böyle yapalım. Ve kuru, bakın ha arkadaşlar, kuruz ha. Kuruz yani söyleyeyim de. Heh, kurduk. Kurduğumuza göre bir bir şey yapalım. Burada P H P H'e gelelim. Ee, asfalt mı çakıl mı? Bence kir. Kir olsa daha iyi olur. Şöyle. Aa, burada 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 da şeyimiz var ya, e, tavuk şeyimiz var, yemimiz. Ama biz buraya bir şey yapmamız gerek, garaj. Mini garaj. Şunu da şöyle. Bence bir tık güzelleştiriyoruz. Bence güzel mi oluyor mu oluyor. Şu ineklerin yerine de bir şey yapalım. İneklerin yeri bir tık aşmış olabiliriz ama. Bir saniye, hemen şöyle ve Q'ya bastık.
Biz buraya bir şey yapalım diyeceğim. Biz buraya şey yapsak yok olmaz. Tamamdır. Ee, buraya da bir şey yapalım. Şunun gibi bir şey. Tamamdır. Ve buradan buradan ise giriş hangi yerde olacak? Giriş giriş. Yolu da var yapalım. Aa dur. Biz biz daha şeye yapacağız yolu değil mi? Ha, doğru. Biz daha yol yapacağız, evet. Gerisi zaten e, diğer yerine bağlıyor. Bağlanıyor. Hayvan çamuru hayvan çamuru şele, şeleri şey olarak özel domuzlara olarak kullanılıyordu ve bize o şeyi beslemediğimiz için Allah şükür beslemiyoruz. Çünkü günah olduğu için beslemiyoruz işte yani. Kirde mi bu? Evet, kirmiş. Tamamdır. Ve <clears throat> dekorasyon olarak ışıklara gelelim. Dur, hayır, ben e, şöyle şey istiyorum ya. E, sokak lambaları gibi. Bu ne be? Şöyle.
Bir tane daha. Ee, şuraya ben bir şey yapacağız ya. Sana. Dur bak bu olmadı. Ee, şuraya bir yapalım. Şuraya şöyle bir şey yapalım. Her türlü yere göstersin yeter yani. Gözümüzün önünü görelim de. Şurası olmaz, olmaz. En sonda da du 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 du. Ha. <clears throat> Tamamdır. Arkadaşlar. Hayır, tabii ki de tamam değil. Çit olarak şundan kullanmak istiyorum. Umarım kısa, çok kısa demez. Hayır, hayır, hayır. Şöyle. Bir de ağaç ağaç ağaçlandırma da yapacağız. Olmazsımız olmaz. Olur mu olur. Vay arkadaş, ne zor mu? Ne zor bir iş. Evet. Daha sonra buraya burayı hiç yapmayacağım. Neden dersiniz? Çünkü zaten belli neden yapmayacağım.
Buraların hepsini y- y- şuradan komple boydan boya yaparız ama ilk önce ağaçlandırma diyorum ama ağaçlandırma olur mu? Hani ağaçlandırma. Şöyle çam. Bu ne be? Aa dur. Bak bu olabilir. Bu olur. Çok güzel bir görüntü olacak. İnanıyorum. Traktörle traktörle gelirken giderken bence çok güzel olacak. Ve lan şimdiden bile çok güzel gözüktü. Daha sonra en sonunda da bunları kocaman, bu da şey bozar görüntüyü. Be. Bak bak bu olurdu ya söyleyeyim. Yani bu olurdu ama bu da olmaz. Her neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hoş kalın, hoşça kalın, bay bay. Sizleri seviyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bay bay. Ve paylaşmayı da unutmayınız.